Şimdi her ameliyatın ortak soruları var. Mesela atıyorum burunun ayrı, kepçe kulağın ayrı, meme büyütmenin ayrı. Biraz burnun ortak sorun ve sorunlarından konuşalım. Mesela burun ucunun düşmesi, nefesin tıkanması, ondan sonra ameliyat sonrasında istenilen şeklin elde edilememe riski. Şimdi bunlar en çok hastaların bana sorduğu sorular. Bunlar gerçek sorunlardır ve bunları ciddiye almak gerekir. Yani gerçekten burun ameliyatından sonra burun ucu düşebilir. İstenilen şekil olmayabilir, burun tıkanabilir. Burada birçok meslektaşım gibi benim de şöyle bir yaklaşımım var. Diyorum ki eğer ben sizin burun tıkanıklığını ameliyat edersem ve sonrasında tıkanma olursa tekrar ben bunu ücretsiz düzeltmeyi kabul ediyorum. Bunu bir tür güvence olarak algılayabilirsiniz. Yine sık görünen problemlerden biri burun ucunun düşmesi. Aslında burun ucunun düşmesi belli fiziksel sebeplerde olan bir durumdur. İşte kalın derinin burnu daha çok düşer. Ve böyle sınıflandırdığımız 7-8 maddeden dolayı burun ucu düşüyor ve alınabilecek önlemler de var. Yani bu bir fizikçiye, bir mühendise çok rahat anlatabildiğim önlemler. Burada çok ayrıntıya girmeyeceğim. Sonuç olarak hastaya şunu diyebiliyorum. Eğer senin burun ucun düşerse benim ameliyatımdan sonra bu benim güvencem altındadır. Ben bunu ücretsiz düzeltmeyi sana ücretsiz düzeltmenin güvencesini verebilirim diyorum. Ya da burun tıkanıklıkları, bu daha zor ve karmaşık bir konu olmakla birlikte benim çok keyif aldığım, birçok meslektaşımın da çok severek yaptığı ameliyatlardan biridir. Ben kendim de burun tıkanıklıkları yaşayan bir insanım ve iyi nefesin ne kadar keyifli bir şey olduğunu biliyorum. O yüzden elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum ve burnun sonradan kendini bozabileceğini de hesaba katıyorum. Yani güvenlik önlemlerini alıyorum. Onları destekleyen de ikinci ve üçüncü güvenlik önlemleri alarak burun tıkanıklıklarını düzeltiyorum. Ve sonuçta diyorum ki eğer ben seni ameliyat edersem, burnun tekrar tıkanırsa ücretsiz düzeltmeyi ben sana taahhüt ediyorum. Bunun güvencesini veriyorum diyorum bazı meslektaşlarım gibi. Bu olmayacağı anlamına gelmiyor ama geçtiğimiz yıllara baktığım zaman kendi istatistiklerimi çıkarttığımda bu problemlerin çok az olduğunu gördüğüm için gönül rahatlığıyla böyle bir güvence veriyorum. Ve bu güvenceyi vermek de açıkçası benim elimin daha iyi hale gelmesini sağlıyor. Yani bu benim kendi kendime kurduğum bir kapan aslında, bir tuzak. Kendi kendime kurduğum bir zorlama. Diyorum ki Volkan, çok iyi yapmak zorundasın. Bu işin sorumluluğu sende. Yapamazsan belasını sen de çekeceksin. Bu belki biraz da bir macera, bir heyecan, mesleki bir koşturmacadır, bir iddiadır. Birçok meslektaşım gibi ben de bunu yapmaktan keyif duyuyorum.